Zerdeçalın faydaları nelerdir? Zerdeçalın besin değerleri ve vücuda yararları. Zerdeçal lezzetli bir baharat olarak tüketilmesine rağmen geleneksel olarak Ayurveda ve Çin tıbbında da iltihaplı durumları, cilt hastalıklarını, yaraları, sindirim rahatsızlıklarını ve karaciğer koşullarını tedavi etmek için kullanılmıştır. Şimdi zerdeçalın sağlık açısından faydalarına daha yakından bakalım. Zerdeçalın faydaları nelerdir? İşte bilinmesi gerekenler. Binlerce yıldır yemeklerde kullanılmasına rağmen zerdeçal geniş kapsamlı sağlık yararları açısından araştırmacıları şaşırtmaya devam ediyor. Bir zamanlar anti-enflamatuar faydaları, kanser riskinin azalması ve detoksifikasyonun desteklenmesi üzerine odaklanmış olsa da yapılan araştırmalar bilişsel fonksiyonun iyileştirilmesi, kan şekeri dengesi ve böbrek fonksiyonunun iyileştirilmesi ve ayrıca artrit formları ve bazı sindirim bozukluklarında önemli faydalar sağlar. İçindeki kurkumin bileşeni nedeniyle zerdeçalın sayısız faydası mevcuttur. Zerdeçalın faydalarından bazılarını detaylı olarak videomuzda sizler için derledik. Zencefilgiller ailesinden olan zerdeçal, bitkisi büyük bir yapraklı, çiçekleri sarı renkte bir bitkidir. Hint safranı, zerdeçöp, safran kökü, sarı boya, zerdeçal olarak da bilinir. Ana vatanı Güney Asya'dır. Asya yemeklerinde yaygın olarak kullanılır. Genellikle yiyecekleri ve kozmetik ürünleri renklendirmek için kullanılan kurkumin adı verilen sarı renkli bir kimyasal içerir. Zerdeçal, artrit mide ekşimesi, eklem ağrısı, mide ağrısı ve ülseratif kolit, bypass ameliyatı, kanama, ishal, bağırsak gazı, mide şişkinliği, iştah kaybı, sarılık, karaciğer problemleri, mide ülseri, bağırsak sendromu, safra kesesi bozuklukları, yüksek kolesterol, liken planus denilen bir cilt durumu, radyasyon tedavisinden sonraki cilt iltihabı ve yorgunluk için, ayrıca baş ağrısı, bronşit, soğuk algınlığı, akciğer enfeksiyonları, fibromiyalji, cüzzam, ateş, adet problemleri, kaşıntılı cilt, ameliyat sonrası iyileşme ve kanserler için de kullanılır.
Diğer kullanımlar arasında depresyon, Alzheimer hastalığı, gözün orta tabakasında şişlik, diyabet, ödem, tüberküloz, idrar kesesi iltihabı ve böbrek problemleri adı verilen bir otoimmün hastalık bulunur. Bazı insanlar ağrı, saç kıran, burkulma ve şişlik, morarma, göz enfeksiyonları, akne iltihabı, cilt koşulları ve cilt yaraları, ağız içinde yaralar, enfekte yaralar ve diş eti hastalığı için cilde zerdeçal uygular. Zerdeçal ayrıca enflamatuar bağırsak hastalığı olan insanlar için bir lavman olarak kullanılır. Zerdeçalın faydaları. Zerdeçalın sağlık faydalarından bazıları şunlardır. Yüksek kolesterolü düşürür. Araştırmalar zerdeçalın üç ay boyunca günde iki kez kullanmanın yüksek kolesterolü olan kilolu kişilerde toplam kolesterol, düşük yoğunluklu lipoprotein kolesterolü ve trigliseritleri azalttığını göstermektedir. İltihabı azaltır. Enflamasyon, vücudunuzun yaralanmaya karşı doğal tepkisidir. Vücudunuzun bir kısmı yaralandığında kan damarları genişler ve bölgeye daha fazla kan akışı sağlar. İltihaplı dokuyu kabarık ve kırmızı yapan şeydir. Zerdeçal kurkumin bakımından zengin olduğu için doku iltihabına neden olan enzimleri bloke ederek iltihabı azaltabilir. Cilt bakımı. Zerdeçal dünyanın birçok yerinde bir güzellik ürünü olarak da kullanılmıştır. Akne, rozasea ve egzama gibi cilt sorunlarının giderilmesinde yardımcı olduğu bilinmektedir. Güçlü kemikler. Zerdeçalın yedi gramı günlük olarak tavsiye edilen manganez alımının yüzde yirmi beşinden fazlasını sağlayabilir. Bu, güçlü kemikler ve beyin fonksiyonlarını destekleyen bir mineraldir. Zerdeçal aynı zamanda iyi bir demir, lif, potasyum ve B altı vitamini kaynağıdır. Antioksidanlar sağlar. Antioksidanlar sağlığınız için inanılmaz derecede önemlidir. Bu savunma sistemi vücutta serbest radikal denilen ve hücre zarlarına zarar veren ve hatta hücre ölümüne ve birçok kanser türüne neden olan molekülleri bulmak ve ortadan kaldırmak için çalışır. Zerdeçal, serbest radikallerin yaratabileceği olası zararların bir kısmını azaltmaya ve hatta önlemeye yardımcı olabilecek zengin bir antioksidan kaynağıdır.
Beyin işlevini geliştirir. Yapılan bir araştırmada zerdeçal beyinde kök hücre büyümesini teşvik eden başka bir bileşik olan aromatik turmeron içerdiğini göstermektedir. Bunun hem mekansal hem de mekansal olmayan belleği geliştirdiğine ve nörolojik hastalıklarda rejenerasyonu desteklediğine inanılır. Kronik hastalık riski azaltmaya yardımcı olur. Zerdeçalda bulunan anahtar madde kurkumin, Alzheimer ve bazı kanserler de dahil olmak üzere birçok hastalık, bozukluk ve diğer sağlık sorunları için önleyici tedavi olarak kullanılabilir. Bir araştırmaya göre de zerdeçal, ateroskleroz veya kalp hastalığına yol açabilen arterlerdeki plak birikimi azaltabilir. Obeziteye karşı savaşır. Zerdeçal yağ hücrelerinin çoğalmasına engel olabilmektedir. Araştırmalar, kurkuminin içindeki iltihap önleyici özelliklerin obezitenin iltihap sürecini ortadan kaldırmada etkili olduğunu, dolayısıyla obezite ve obezitenin zararlı etkilerini azaltmaya yardımcı olduğunu göstermiştir.